Ee, Gerçek Ereğli okuyucularımız merhabalar. Bugün sizlerle yaptığı başarılı çalışmalarıyla tanınan ve bir o kadar da sevilen Ereğli Halk Eğitim Müdürü Metin Bozkurt'la birlikteyiz. Ee, öncelikle bu röportaj için size çok teşekkür ediyorum. Sizin burada birbirinizden güzel kurslarınız var gerçekten ve ben de bizzat katılıp buna şahit olduğum için, gözlemlediğim için hem bu konu hakkında sizinle konuşmak istedim hem de okuyucularımıza da güzel bir bilgilendirme niteliğinde olur diye düşünüyorum. Ee, ilk olarak size şunu sormak istiyorum. Sizin çok sık dile getirdiğiniz bir cümle var. Kolumuzda bir tane altın bilezik bulunsun. Hep böyle ifade ediyorsunuz. Peki gerçekten bu sertifikalar bize ne katıyor? Kurslar hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle Gerçek Ereğli okuyucularımıza ve Gerçek Ereğli editörü Sadiye Hanım'a hoş geldiniz demek istiyorum. Bu güzel e, paylaşım için ben de sizlere öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkürler.
E, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kurumumuza. Hem bir kursiyer olarak hem de bir gazeteci kimliğinizle gerçekten e, verimli olacağını düşündüğüm bir paylaşım olacak bizim için de.
Hoş bulduk.
E, ben evet çok sık dile getiriyorum.
Hı hı.
Kolumuzda bir altın bilezik bulunsun. Kolumuzda, kolumuzda değil de kolumuzda hepimiz için artık yirmi birinci yüzyıl becerileri diye tanımladığımız ve e, bizim için bir diploma değil de diplomalar bir sertifika değil de sertifikalar bütünü olan ve hayat boyu öğrenmenin felsefesi olan birçok alanda ve disiplinler arası bir yaklaşımda yetkinlik becerileri dediğimiz bir, bir sürü beceri bizden bekleniyor yirmi birinci yüzyılda.
Hı hı.
Bizler farklı alanlarda ya da tek bir alanda becerimizi derinleştirirken bu oranda da farklı dallarda hayata katkıda sunup hayattan da bir şeyler alıyoruz. Aslında halk eğitimin e, yetişkin eğitimde halk eğitim merkezlerinin yaptığı en önemli güzel çalışma bu bence. E, evet, belli bir yere kadar bir alanda çalışıyorsunuz, yapıyorsunuz. Sonrasında ya e, zor, zorunluluktan, ya içinizde kalan güzel bir duygudan ya da bu belli bir alana yönelik ilginizden dolayı diyorsunuz ki artık ben bir alana, bu alana da yönelmek istiyorum deyip halk eğitim merkezlerine geliyorsunuz ve bu halk eğitim merkezinde içinizde kalan o duyguyu aslında yaşıyorsunuz yetişkin hayatınızda. Tabii ki bu normal süreçte, normal zorunlu süreçten çok farklı bir süreç. Ee, halk eğitim merkezleri arz talep dengesiyle kurslar düzenler. Ne demek istiyoruz?
Hı hı.
Talep ediler, eder. Kursiyerimiz bunu, bu, bu kursu talep eder. Yani talebedir. Bunun güzelliği nerede? Biz zorunlu öğrenim çağındaki öğrencilerimize, yavrularımıza okul, işte ilkokul, ortaokul, lisede dersler verip onları zorunlu eğitim çağında, on iki yıllık zorunlu eğitim çağına, çağından e, hayata hazırlarız. Ama yetişkin eğitiminde kursiyerler öğrenmenin hazzını yaşayarak ve belli bir alanda bilgi ve becerilerini geliştirmek istedikleri için bir ihtiyaç hissederler. Bu ihtiyaç dahilinde bir kursa yönelirler.
Hı hı.
Bu da Kursiyerin kendi iç dünyasından geldiği için öğrenme isteği, öğrenmesi ve başarı oranı yüzde yüzdür. Çünkü biz onu zorlamayız ya da istenmeyen bir şeyi açmayız. Örneğin Sadiye Hanım, siz bizim kursiyerimizdiniz.
Evet.
Bir yabancı dil eğitimi aldınız bizden ve bu oranda ne yaptınız?
Evet.
Her gün gidip geldiniz, her gün istekli derslere katıldınız, konuşmalar yaptınız. İşte dört temel dil becerisinden bahsettik ve sizin sınıfınızda belli bir yaş oranı vardı ve bu çok güzeldi.
Evet. Gerçekten öğrenmenin yaşı yok. Gerçekten bunu çok güzel gösterdiler.
Öğrenmenin yaşı yoktu. Oradaki başarı neydi biliyor musunuz? Kursiyerin kendi talep etmesi, talebe olması, kendi iç dünyasından bu isteğin gelmesi ve dile yönelik bu istek ve arzusu. Aslında, aslında içsel motivasyon. Hani dışsal bir e, zorlama değil de içsel olarak bu bir isteklendirmeydi. Başarı buradan kaynaklanıyor. Ve biz
Ona da değineyim o zaman. Ee, yaş ortalamamız da mesela yirmili yaşlarımızda var ama e, kırk yaşında, elli yaşında, altmış yedi ve altmış dokuz yaşında abilerimiz vardı ve gerçekten dediğiniz gibi çok isteyerek geldiler. Katılımları çok güzeldi, bize çok güzel örnek oldular. O yüzden ondan da bir bahsetmek istedim.
peki altın bileziğe gelelim. yirmi birinci yüzyıl bizden bu becerileri talep ederken biz belli alanda yetkinliklerimizi e, kazanırken bir diploma değil birden fazla diplomaya sahip olmaya çalışırken, kurslara giderek belgelerimizi almaya çalışırken bizim birey olarak bir bilezik değil birçok bileziğimiz olması lazım. Halk eğitim kursları Milli Eğitim Bakanlığı Hayat ve Öğrenme Genel Müdürlüğü'ne bağlı olan Halk Eğitim Merkezi'nin verdiği kurslar da bugün tüm kamu kurum ve kuruluşlarına en geçerli belgeler niteliğindedir ve e, en resmi kurs niteliğini halk eğitim merkezleri yapar. Buradan alınan belgelerle vatandaşlarımız ekonomik olarak düşünelim. İlk önce işe başvurularında mutlaka Halk Eğitim Merkezi'nin vermiş olduğu bu belgeleri istiyorlar. Aşçılıkta, kaynakçılıkta, bölgemiz olarak düşündüğümüzde Erdemir, Erdemir'in işçi alımında geçerli ee, ve birçok alanda Halk Eğitim Merkezi'nin belgeleri, e, en resmi belgeler ve bu belgelerle işe alınıyorlar. yedi yüz elli saati tamamladığında kadın ya da erkek bir kursiyerimiz ustalık belgesi alıp gerek kendi iş yerini açabiliyor, gerekse halk eğitim merkezlerinde usta öğretmen olarak görev yapabiliyor. E bu ne oldu? Doğrudan ekonomik olarak bizim için bir güvence oldu, bir altın bilezik oldu. Bir taneyi taktık kolumuza. Bir bileziğimizi taktık. İkinci bileziğimize gelelim. Biz istek duyduk buna. Bir alanda kendimizi ihtiyaç duyduk ve yabancı dil örnek verelim. Bunu öğrenmek istedik.
Evet.
Aslında ne yaptık biliyor musunuz? Toplumdaki o bize yüklenen o stres yükünü de biz ne yaptık böylelikle? Bir kenara bıraktık. Kendimizi işe verdik. Bu dinimizde de böyle bir ayet var. Bir işi bitirdiğinde diğer işe sarıl diye.
Ruh dünyamızı yeniledik. Farklı toplumsallaştık tabii ki.
Kendimizi bulduk.
İşte yetmiş yaşındaki kursiyerimiz sizlere örnek oldu.
Kesinlikle.
Onlar için daha küçük yaş grubuyla bir iletişim oldu. Daha yaş küçük yaş grubu büyüklerle bir tecrübe paylaşımı oldu. Ve şunu hissettik. Biz içinde yaşadığımız topluma katkı sunuyoruz. İkinci altın bileziğimiz oldu mu? Ruhumuzu dinlendirdik. Kendimize yatırım yaptık. Stresimizi doğru bir şekilde kanalize ettik. Stresi zaten yönettiğinizde aslında sağlığı yönetiyorsunuz. Sağlık açısından. Ve üçüncü altın bileziğimiz. Ve en önemlisi Sadiye Hanım, hep bunu söylüyorum, bir sınıf öğretmeniyim. Sınıf öğretmeni olduğum için de biz zorunlu eğitimde çocuklarımızı okula, okumaya, okuma becerileri alanında, yani yirmi birinci yüzyılın bizden beklediği becerileri onlara aktarmaya çalışırken bazen zorlanıyoruz. Ve diyoruz ki işte yapalım, birlikte başaralım, bunu yapalım. Ve destek arıyoruz. Bu desteği kimden bekliyoruz biliyor musunuz? Aileden bekliyoruz. Ve halk eğitim merkezlerinin doğrudan aile eğitimi programları, kursları var. Ailelerimize yönelik veli eğitimleri var. Neler yapabiliriz diye. Bakanlığımız son üç yıldır çok ciddi anlamda velilerimize aile eğitimleri sağlıyorlar. Vermemizi istiyorlar ve biz bunları elimizden geldiğince yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Ailelerimizi bu konuda bilinçlendirmeye. Neden? Zorunlu çağdaki, on iki yıllık zorunlu çağdaki çocuklarımıza katkı sağlamak için. Peki sizler bu kurslara geldiğinizde, Halk Eğitim Merkezi'nin üç bin alandaki herhangi bir kursuna geldiğinizde aile eğitimine yönelik dolaylı olarak da buradan bir eğitim alıyor kursiyerlerimiz. Ve zorunlu çağdaki bu yavrularım sizleri gördüğünde ne diyor biliyor musunuz? Benim ablam, abim, annem, babam bir kursa devam ediyor, öğreniyor. Demek ki öğrenmek ne kadar güzel, ne kadar hoş bir şey. Biz kendi yavrularımıza da böyle faydalı olduk mu? Okula giden yavrularımıza. Ve dördüncü altın bileziğimiz. Ne yaptım? Kendimle ekonomik olarak bir katkı sağladığım gibi en özelden genele doğru da bu katkım, bu altın bileziklerim çoğalarak arttı. Ve en önemlisi tabii ki özellikle şu an iş olarak bir işe başvurduğunuzda en geçerli belgeler olması. Bu başlı başına zaten en güzel, en parlayan ve en değerli altın bilezik. Halk Eğitim Merkezlerinin vermiş olduğu kurslarda alınan sertifikalar, kurs bitirme sertifikaları. Burada hemen bir parantez açmak istiyorum. Ee, uzaktan eğitim pandemiyle birlikte hayatımıza girdi biliyorsunuz. Bunun da güzelliği var. HEMBA dediğimiz Halk Eğitim Merkezleri bilişim ağı. Orada da yine kursiyerlerimizin, e, zorunlu çağdaki çocuklarımızın katılabileceği çok ciddi anlamda uzaktan eğitim kursları var.
Oturduğumuz yerden de öğrenebiliyoruz. Hem gerekse yüz yüze hem de uzaktan halk eğitim merkezleri e, gerçekten yediden yetmişe değil belki sıfır yaştan ölünceye kadar Türkiye'mizin tüm güzel insanlarına, kursiyerlerimize faydalı olmaya devam ediyor. Altın bileziklerimizi her halükarda hediye etmeye devam ediyoruz kısaca.
Çok güzel gerçekten. Ee, peki istediğimiz zaman mesela kurs başvurusunda bulunabiliyor muyuz? Kursların açılma süreci nasıl işliyor?
İstediğimiz zaman kurs başvurusunda bulunabiliyoruz. Bunun için yapmamız gereken en önemli şey Halk Eğitim Merkezimize gelip hemen kapımızın, bina kapımızın girişinde bir cihazımız var. Oradan kursları tercih ediyoruz. Gerekli bilgilerimizi dolduruyoruz. Sonrasında e, bizler o sayılara bakıyoruz. Şu an resmi anlamda on iki ama bakanlığımız bununla ilgili çalışmaları devam ediyor. E, yedi Ağustos itibariyle halk eğitim merkezlerinde de yeni yapılanmalar var, yeni düzenlemeler var. Mesela bunlardan en önemlisi vatandaşımızın E-Devlet'le yaptığı başvuru. Ee, ve bununla beraber burada kursiyer sayısını on beş yapıyoruz. Yani on beşe çıkartıyoruz ki hem kurslarımızdaki kursiyer sayımız düşmesin hem de daha fazla kişiye ulaşalım katılım oranında.
Katılım.
Ve biz bu oradan aldığımız verilerle yeter kurs sayısı eğer oluştuysa hemen sistemimize bakıyoruz. Oradaki hocalarımızdan taleplerimizi görevlendiriyoruz. Tabii işte bunun için uygun yer, uygun zaman, yetişkin eğitiminin doğası zaten bu. Yani tüm şartlar, kursiyerin isteği, e, efendim zaman, kursiyer hangi saatlerde gelebilir. Ama e, bunlar sağlandığında biz kurslarımızı ne yapıyoruz? Hemen hayata geçiriyoruz. Ama en önemli şey kursiyerlerimizin sahip olduğu o içsel motivasyonda talep etmeleri. O yüzden istedikleri zaman kursiyerlerimiz talepte bulunabiliyorlar. Bu çok kıymetli, çok değerli bir şey.
Evet, kesinlikle öyle. Gerçekten dediğiniz gibi bir aile ortamı oluyor. Hem öğretmenlerimiz çok iyi, İngilizce hocamız da çok iyiydi, bizimle çok iyi ilgilenmişti. Hem de e, dikkatimi çekti, siz de burada gerçekten böyle bir aile gibi olmuşsunuz. Birbirinize böyle çok dayanışma içerisindesiniz. O yüzden bundan da bir söz etmek istedim.
Şimdi hepimiz bir yetişkiniz. Hepimiz belli oranlarda belli hedeflerimiz var. Kursiyerlerimiz öğrenmeye çalışırken biz de öğretmenler olarak ya da idareciler, yöneticiler olarak onların öğrendiğini gördüğümüzde, talepleri gördüğümüzde biz de sanki kendimiz öğreniyormuş gibi bir kere daha öğreniyormuş hissine kapılarak heyecanlanıyoruz ve mutlu oluyoruz. Bu mutluluk da bizi daha çok çalışmaya, daha çok kursiyeri teşvik etmeye, daha çok anlatmaya, daha çok paylaşmaya, anlatmaktan daha çok paylaşmak aslında buradaki hedefimiz. Böyle olunca e, binamız güzel, şirin, Ereğli'mizin potansiyeli var, kursiyerlerimizin çok ciddi anlamda talepleri var.
Biz bu talepleri karşılamaya, karşılamayı, karşılamayı hedeflediğimiz zaman ve karşıladığımız zaman biz daha çok mutlu olup daha çok çalışma isteğinde bulunuyoruz. Bu bizi ister istemez onlarla iletişim kurmaya, onları dinlemeye, onların sorunlarını çözmeye teşvik ediyor ve böylelikle aslında istediğimiz olan karşılıklı o etkileşim süreci bizi aile sıcaklığında da bir yetişkin eğitim yapmaya teşvik ediyor.
Teşvik ediyor.
Bu çok kıymetli bir şey.
Ki bu bize de geçiyor, öğrencilere de.
Yansıma, yansımış olması zaten başlı başına mutluluk verici.
Evet. Hı hı. Ee, ben
Bir öğretmen olarak, bir idareci, bir müdür olarak.
Evet. E, tek tek arkadaşlarımın da böyle fikirlerini aldım. Onlara sordum hani nasıl buldunuz kursları dedim, verim aldınız mı dedim ve hepsi de çok güzel dönüşler yaptı gerçekten. Onları da ekleyeceğim zaten haberimizin içerisine. E, teşekkür ediyorum. Çok güzel bir röportaj oldu, çok güzel bir sohbet oldu. Hatta eklemek istediğiniz bir şey olursa, söylemek istediğiniz bir şey varsa sizi dinliyoruz.
Evet. Ben e, buradan gerçek Ereğli okuyucularına ve diğer e, basınımızdaki diğer işte okuyucularımıza, okurlarımıza ve editörlerimize şunu söylemek istiyorum. E, merak ettiğimiz bir konu varsa mutlaka Halk Eğitim Merkezimizi ziyaret etmelerini isterim. Onlara çay ve kahve ikram etmekten çok ciddi anlamda biz ekip olarak mutluluk duyuyoruz. Buradaki bu aile sıcaklığı bir ekip meselesi. Bu ekibin parçası olmaktan e, ben kendi adıma çok mutluyum. Ve e, ekibimizdeki müdür yardımcılarımız, buradaki teknik ekip diyoruz biz arkadaşlarımıza, bize her zaman destek oluyorlar. E, onların fikirleri, işte düzenlemeler yapılmış olması, kursiyerlerimizle e, belirli gün ve haftaları kutlamış olmamız. E, örneğin şunu ifade etmek istiyorum. Ereğli'de en son bir panel gerçekleştirdik. Halk Eğitim Merkezi'nin işte toplumsal, psikolojik ve sağlık açısından faydaları diye. Bu panelde de onu gördük. Biz sadece e, kurs açan, kurs kapatan kurumlar değil, en temelde halkımızı doğru bilgilendirmekle mükellef olan ve onlara bilgi bakımından, yani bir kursa kaydetme değil bu, fikir verme adına e, ya da yol göstermesi gereken kurumlar, kurumlardan biriyiz. Bunu yaparken de bunu sevgiyle, mutlu bir şekilde ve onların bu isteğini görerek e, yapıyor olmak bizi daha da mutlu ediyor. O yüzden ben en önemli şey de burada burayı ziyaret etmelerini çok isterim, istiyorum. İkinci olarak da bir öğrenme ilgimizin oluşması gerekiyor burada.
Kurslarımızın belli bir saat aralığı var. O belli o saat aralığından sonra belgelerini alıyorlar. O belge üzerinden ya da o beceri üzerinden neye devam edip etmeyecekleri konusunda bazen tereddüt yaşıyorlar. Bunlarla ilgili bize çok güzel dönüşler geliyor. Hangi alanda ilerleyeyim, sayın müdürüm, neler yapabilirim, danışıyorlar.
Danışıyorlar.
Bu çok o kadar muazzam bir şey ki. Bu çok gurur verici bir şey zaten. Çünkü e, bir insana bu anlamda e, belki rehberlik etmek, e, seni çok mutlu ediyor. Yani bunu, bunu hepimiz yapıyoruz. Tüm ekip yapıyoruz bunu. Ekip olarak bunu yapabilmemiz, yol göstermemiz. Biz de araştırıyoruz. Bazen bilmediklerimiz oluyor. Farklı halk eğitim merkezlerinden araştırıyoruz. Aslında en temelde çok ciddi anlamda çok güzel bir iletişim ve güzel bir paylaşım var. Halk Eğitim Merkezi'nin dediğimizde Halk Eğitim, Halk Eğitim Merkezlerinin felsefesi bu zaten. Yetişkin eğitimde istek, öğrenme ilgisi, öğrenme ilgisine yönelik adımlar atmak ve buna yönelik de çalışmalar yapmak, somut çalışmalara imza atmak ve bunu yıl sonu sergisinde sergilemek, daha çok kursiyere, daha çok vatandaşımıza kurs olarak da bilgi olarak da neler yapabileceğine yönelik yardımcı olmak, e, bu felsefeyi gerçekleştirmiş olmaktan da ekibim adına, müdür yardımcılarım adına, çalışanlarım adına, e, buradaki herkes adına, Ereğli halkı adına ben çok mutlu oluyorum. E, bu mutluluğumu da her gün yaşıyorum. Gerçekten Halk Eğitim Merkezi, iyi ki Halk Eğitim Merkezi diyorum.
Güzel.
Ben paylaşımlarımda da bunu dile getiriyorum.
Evet.
Bu bizi e, iyi ki dediğimizde bir kez daha adım atmaya, bir kez daha kalemimizi yazmaya, okumaya, araştırmaya sevk ediyor. Ve sadece kendi adıma değil, herkes bu şekilde. Herkeste bu heyecan var. Bugün yeni bir heyecan, yeni bir gün, yeni bir öğrenme, yeni bir kurs açacağız. Bu kurs nasıl gidiyoruz? Oradaki kursiyerlerimizin bize sorduğu sorular hey, çok heyecan verici. Yani bunlar bir araya geldiğinde e zaten bütün gününüz büyük bir heyecanla, hele ki o beceriyi kazandığımızda e, Halk Eğitim Merkezi'nin vurgulamak istediğim önemli şeylerden biri de bu. Beceri. Beceri. Beceri kazanmak. Ne demek beceri? Bir alanda artık yetkin olabilme durumuna geliyorsunuz. Örneğin el sanatları çok yaygın olduğu için bundan bahsedelim. Baktınız ki buna yönelik bir ilginiz var ve siz buna yönelik kurslara devam ediyorsunuz. Aa, ben bunu yapabiliyorum. Neden olmasın? Belli bir saat üzerine çalıştığınızda sizin istekli olmanız zaten o beceri için bir önemli adım.
Her şey. Kesinlikle.
Ama biz Sadiye Hanım'a bir dil kursuna kaydetsek ve zorlasak bu o kadar yoluna gider mi? Örneğin siz.
Yani zor da olmaz tabii ki.
Ama siz devamsızlık yapmadınız, her gün geldiniz, orada şen şakrak bir ortam vardı, konuşmalar, görseller, ben kendim de takip eden bir insan olarak hani söylüyorum.
İstek olması gerekiyor. Evet.
E, bir eğitimci, bir öğretmenin en çok istediği şey aslında Bu. Bu anlamda e, Ereğli halkımıza, Zonguldak'ımıza ve güzel Türkiye'mize binlerce e, selam olsun diyorum. Gerçekten iyi ki halk eğitim diyorum. Sizlere de bu röportaj için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun.
Çok güzel bir röportaj oldu. Daha ziyade bir sohbet gibi de oldu. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten dediğiniz gibi buraya isteyerek gelmek çok önemli. Ee, hem arkadaşlarım hem ben çok istekli bir şekilde buraya geldik, katıldık. Ve demek ki gerçekten bazı şeyler olmuş ki bizler de bunu fark edebiliyoruz öğrenciler olarak diyeyim. Tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Bu isteğinizin devam etmesi temennisiyle. En önemli şey bizim için halk eğitimde bu. Kursiyerlerimizin isteğinin devam etmesi, öğrenme isteğinin. Bu çünkü sizin ailenize, sizin yeğenlerinize, abinize, büyüklerinize, mahallenize, efendime söyleyeyim Ereğli'mize, Zonguldak'ımıza, her tarafa yansıyor, bizlere. Biz buradan şunu anlıyoruz, daha çok, daha çok insanımız, daha çok kursiyere ulaşmalıyız her anlamda, bu anlamda. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Hello everybody, I am Kenan Ahmet Reisoğlu. Today I will give a presentation about my family and my love.
I have a daughter and a son. My daughter is twenty-three years old and is currently studying computer engineer at university.
How much money is the price?
It's uh, fifty uh, pound.
Okay, uh, okay, I will uh, take, take it.
Jacket in size medium.
Uh, sure, here you are.
How do you want to pay?
I want pay is cash. Here you are.
Hello, can I help you?
Yes, please. Uh, have you got this jacket in black?
Sure.
In black and in size small.
Sure, here, here you are.
It is very ugly. What else?